Şeyde şeyde yengenlerin samanlığa koyduk.
Koydun mu yerine?
Yengen dedi ki bu dedi sarı kedi doğurmuş dedi.
Ah hayvanın ya.
Bizim dedi kapının önünde dedi. Ben de dedim ki o kedi dedim erkek dedim. Sabahleyin dedim bizim dedim eve dedim geçen sene dedim Kerim'in dedim gardırobuna giden giren dedim doğuran dedim kedi dedim geldiydi herhalde doğuracaktı dedim. Onun olmasın dedim. Bir gittim baktım kedi orada bir tane işte daha ıslak yani hayvan. Sonra gezip gezip duruyor oralarda. Yengen hemen samanlığa girdi. O zaman oralara bakalım ya dedi doğuran kedi var mı dedi. Bir girdik baktık yengen yok dedi. Bir de ben şöyle bir uzandım kazanlar var arkasına. Orada kedi yatıyor bir tane daha hala doğuruyor ıslak. Aldım koydum.
Demek onu düşürmüş oraya.
Artık o mu düşürmüş? Yengen diyor ki bu diyor yemek için mi aldı ki? Benim ki o yemek için alsa dedim oraya bırakır mı? Alır kaçardı onu.
Yememiş mi onu?
Bakıyormuşmuş işte Fatih görmüş. Bilmiyorum.
Onlar yer onları orada ya.
Gel bir bakalım göstereyim sana.
Yer onları orada.
Gel. Merhaba arkadaşlar. Yeni doğmuş bebek kediler göstereceğim size. Her yerimiz kedi doldu. Bir de onlar olsun. Vallahi iyi de bir yağmur geliyor. Ya inşallah dolu olmaz.
Demek ki hayvan o kadar yakınmış. Ondan girmiş oraya.
Eve doğuracakmışmış o da biz çıkarınca. Bak bu şuradaymışmış yavru.
Bana çok sürtülendi sabah. Ben sevdim bunu biraz.
Burada geziyordu. Dedim Allah Allah dedim. Bak.
Dur ışığı yakayım.
Yak bakayım bir şey. Köy samanlığı.
Heh burada.
Ben işte buraya doğurmuş ben buldum.
Ya.
Bak.
Gideceğiz bu.
Kaç tane var acaba? Kazan da kara. Kızım. Işığı tut hele bir İsmail. Hani bebeklerin? Hani kızım be?
Ah yavrum ya.
Hani kızım?
Ondan içi beyaz da var bak.
Şuydu. Aha şuydu bak dışarıya çık bulduğum.
İçeri girmeye çalıştı sabahleyin o. Yavru yapacakmış herhalde içeri.
He, eve doğuracakmışmış. <laughs> Kapının önüne atmış bir tanesini.
Ne var sanki mi var? Ya yavrulamış ya.
He.
Sabah içeri girmeye çalışıyor. Çıkardık onu biz o yavru yapacakmış. Yavrulamış.
İyi kızmıyor bari. Bak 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 bak.
Hele bana çok sürtlendi sabahleyin o.
Aman kızım da bebek mi doğurmuş? Aman benim kızım da bebek mi doğurmuş? Allah'ım Allah'ım. Şuna bak. Bu da ne güzel yatıyor emsinler diye. Bu da bembeyaz bak hele.
Kaç tane var?
Üç tane mi? Üç mü? Dört mü?
Dört.
Dört. Aha şuydu baksa benim bulduğum. Şu.
Nasıl hoşuna gidiyor?
<laughs> Dört tane yavrusu olmuş. Daha doğurur mu acaba?
Yok doğurmaz o.
Islak arkası hala. İyi ki gördük ya. Yiyecekmiş yoksa sarı kedi gene.
Hmm.
Anlamadık hayvan derdinden bu sabah.
Ama ben dedim sana bu doğuracak dedim. Ya görün işte mucize. Sizler de şahit olun. Bir saat önce doğan bebekler. Bak bak nasıl emiyorlar ya.
Baksa bari. <laughs>
Bakıyor ya işte, daha nasıl bakacak.
Ne bileyim geçenki yavruyu bakmadık.
O acemiliydi geçen sene. Bundan beş tane mi yavru ya? Ha, dört tane. Dört tane değil mi? Şu ayağıymış.
Hmm.
Dalmaçyalı var. Tekir var. Beyaz var. Gri var.
Anneyi çeksen uzaktan biraz nasıl rahatlaşıyor hayvanı.
Vallahi. Maşallah maşallah. Şuna bak, sadece şurası gri bak bunun, beyazın. İnşallah o erkek kedi kafayı takıp da yemez bunun yavrularını. <laughs> Ne güzel uyuyor. Geçen sene bir tane doğurduydu değil mi o?
Evet tek tek doğurdu. Öyle doğurmuş, öyle gördük ya.
Gene eve doğuracaktı bu da. Çıkarınca gelmiş buraya doğurmuş. Bak bak kavgaya bak, kavgaya bak. Bak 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 bak. Aha. Islaktı bir de oraya, oraya mı doğurdu diyorum acaba? Yer bulamayıp da. Bunlara bak ya.
Sahiplenmek isterse veririz de.
Aynen, sahiplenmek isteyen olursa sahiplendiririz. Sütten kesildiklerinde. Bunlardan bizde çok var sürüsüyle.
Güzel.
Şimdiden söyleyin hangisini istiyorsanız. Ona göre ayıralım.
<laughs> Ey kızım benim. Hele bu sabah değişikti onun halleri, tavırları hayvanın.
Sen dedin ya bu bana çok yakın davranıyor dedin ya.
Ee,
İlgi istiyor dedin ya. Doğuracakmış işte hayvan. Neyse.
demek ki hayvanlar bir şey anlatmak istiyor da.
Tabii canım.
Şey yönden anlayabilmek mesele o şeyi. Bir de ister
İyi iyi gene ortalığa hepsini saçmamış bari. Görmeseydik onu o ökedi yerdi kesin de.
İnşallah gelmez. Takip etmiyor. Baksana olsa buralarda doğru.
Köy samanlığı. Yağmur da atlatacak arası.
Sen ne kadar yem yaptın?
İki buçuktu. Bir kişi daha vardı.
Ee, uzun sürdü. İki buçuk.
Bir kişi daha vardı, onu bekledim. Biraz sonra geldi de şey gelmiş, Ekremler gelmiş de onun yanına uğradım. Biraz kahve yaptı yenge. Gelin. Otur otur biraz onlar uğradım. Bahçe yapıyorlar da.
Ha, komşu ziyaretine gittin yani.
Evet, bahçe yapıyorlar da Gelen'den gelmişler. Orada takıldım biraz. Süt yerini yıkadım.
Temizlik yapıyorum. Sabah beri hiçbir şey yapamadım daha.
Öteki yavrular nerede? İçeri değiller mi?
Bu, burada uyuyorlardı. Demin buradalardı diye gitmişler.
İçeri girmesinler.
Nohut yemeğim pişiyor sobanın üzerinde. Neyse arkadaşlar, sizlere de göstermek istedim bebek kedileri. Görüşmek üzere.